Ben sayısalda Türkiye iki bin altı yüz birincisi oldum. Ee, Y K S aslında çok bireysel bir süreç gibi ama ben, e, aslında tek başıma çalıştım diyemem. Çünkü benim, e, Zehra arkadaşım vardı, ev arkadaşım vardı. Biz bu Y K S sürecini birlikte çalıştık, birbirimizi motive ettik. Yeri geldiğinde, e, motivasyon eksikliği yaşadığımızda ya da canımız sıkıldığında birbirimize destek olduk, güç verdik. Birlikte güzel bir süreç geçirdik. Şimdi de aynı okula gidiyoruz. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne gidiyoruz. E, ikimiz de tıp istiyorduk. Hangi üniversite olduğunu daha çok dillendirmiyorduk. Aslında hep içimizde keşke aynı okula gitsek, işte ne güzel olurdu gibi hayaller vardı ama bunu çok da dillendirmiyorduk. Ama yani oldu ve çok mutluyuz şu anda. Ee, aslında şöyle oluyordu. Mesela okuldan geldiğimizde ya da dershaneden geldiğimizde çok yorgun olduğumuzda birimiz ister istemez şöyle bir yatmak, oturmak istiyordu. Ama birimiz birden çantasındakileri çıkarıp çalışmaya başlayınca işte o zaman diğerimiz de diyorduk ki aa işte o çalışıyor, ben de çalışmalıyım işte yapıyorduk. Aslında böyle bir rekabet gibi değildi aslında. Birbirimize karşı öyle rakip gibi hisler beslemiyorduk ama yine de böyle birbirimizden görerek çok motive oluyorduk. beş yıldır birlikteyiz. Hazırlığın ilk gününde tanışmıştık. Şimdi de bir altı yıl daha beraberiz. İnşallah <laughs> ömür boyu bir arkadaşlık edindik.
E, lisenin ilk günün, gününden tanıştığım arkadaşım Sevgi ile Y K S sürecini geçirdik. Beraber sınava hazırlandık ve şimdi de ikimizin de hedeflediği yere Cerrahpaşa Tıp'a gideceğiz. Çok mutluyuz. Birlikte çok güzel bir süreçten geçtik. Hep birbirimize destek olduk ve bu süreci en iyi nasıl geçirebileceksek öyle geçirmiş olduk. Biz zaten yolun başına biz birlikte tıp için hazırlanacağız diye başladık. Ee, Cerrahpaşa'yı kazandığımızı öğrendiğimizde de bizim alabileceğimiz en güzel haberdi. Çünkü yani Cerrahpaşa'nın olmasının ötesinde beraber gidebileceğimizi öğrenmemiz bizim için en güzel sonuçtu zaten. Ama tabii ki Cerrahpaşa Tıp gibi güzel bir üniversiteyi kazanmak da bizim için bu sürecin en güzel sonucu oldu. Evet, şu an öyle görünüyor çünkü biz artık ayrılamaz bir ikili olduk ve bu beş yılın üstüne bir altı yıl daha eklemek bizi çok mutlu edecek. Ailelerimiz olmasa zaten bizim arkadaşlık ilişkimiz bu kadar ileriye gidemezdi. Onlar sayesinde bir eve çıkabildik. Onların maddi manevi desteği sayesinde bu süreci birlikte götürebildik. İyi ki bize güvendiler ve bizim bir arada kalmamıza izin verdiler. Onlara ne kadar teşekkür etsek azdır.
Kesinlikle her yerde olduğu gibi arkadaşlık bu süreçte de çok önemliydi. Biz beraber hazırlanarak çok büyük bir e, psikolojik yükten kurtulduk aslında. Çünkü birbirimize verdiğimiz destek bize kimsenin veremeyeceği bir destekti. Çünkü biz birbirimizi çok iyi anlıyorduk. Aynı yeri istiyorduk, aynı şey için çalışıyorduk. Bu desteği bize hiçbir öğretmen ya da bir aile büyüğü veremezdi. Tabii bu süreçte olduğu gibi e, arkadaşlık herkese lazım. Biz aynı eve çıktık, herkes aynı imkana sahip olmayabilir ama her Y K S öğrencisine arkadaşından, arkadaşından destek almayı önerebilirim. Çünkü gerçekten çok şey fark ediyor.